Merhaba arkadaşlar, ben Arda bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı normal PvP böyle, sade PvP böyle, sırf PvP böyle. PvP serverındayız, Brother PvP serverındayız. Burada her video 12 dakika olacak. Evet, 12 dakika olacak. Neden? Herkes 10 yapıyor, ben 12 yapayım dedim. Herkes dediğim kim bilmiyorum. Olsun, herkes 10 yapar, ben 12 yapayım. Benim farkım olsun. Şu an saatler 16.45'i gösteriyor. Şimdi 16.46 oldu. Neyse, 16.46'dan başlayalım. 56, 58'de biter video. Evet. Şimdi beyler. Server böyle. Arenalar var fakat şu an bozuk. Şöyle gördüğünüz gibi. Selam. Ha, sen öyleysen ben de buyum. Ha. Kime şekil yapıyorsun? Şimdi beyler. Kısa bir hemen şey yapayım. Survival Games, Survival ya bak. Bakın bir şu an dediğim serilere bir ay ara verdik. Survival Games, CSGO, bu kadar. Yeni gelen serilerimiz. Şimdi işte PvP'ye başlıyoruz. Bir de arkadaşlar PvP'ye başlıyoruz işte dediğim gibi. Bir de Happy Wheels devam ediyor. O var. Bir de mini game serimiz var şu an. 3 tane serimiz var. İleride zaten yeni serilere başlayacağız. Merak etmeyin hiç. Bir ay sonra da CSGO ile Survival Games'e kaldığımız yerden hepsine birden devam edeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Bir dakika, ben bunu saymam. 47 ya. 59. 59'da bitecek. Bakalım. Şuradan devam edelim. Böyle mekanlar var beyler. Az önce bir tane video çektim bu şey hakkında, o yüzden neden hızlı konuştuğumu fark etmişsinizdir. Çok zaman harcadım böyle, aşırı zaman harcadım. Video 35 dakika oldu, ben de atmayayım dedim. Bugün Happy Wheels videosu daha bir dakika ya, canım dostum, şunları keseceğim. Ah be, canım da olsaydı var ya, diğer hepsini kesecektim ne güzel. Buralar böyle biraz karışık beyler. Oo shit.
Orada birkaç kişiyi yaktık. Spam yaparak. Ah, parkura geldik. Hemen ben parkuru bitireyim. Şaka şaka, bitirmeyeceğim. Ben bitirene kadar. <clears throat> Az önce dediğim gibi bir video çektik fakat çektim. Fakat atmak istemiyorum. Because. 35 dakika oldu çünkü. Gerçi renderlamıyorum videoyu, direkt atıyorum. Ama OBS kullandığım için yani fazla gelmiyor videonun şeyi. Ne oluyor lan, ben onunla kapışıyordum. Sen ne ayak? Bak oğlum. Bak bak bak. Bak sana. Of ya. Şimdi beyler. <laughs> Alttakileri okuyun bu arada beyler, ben mal böyle adam ararken. Bir daha yandı beyler o. Ben bunu almak istiyorum. <laughs> Çok kötü oldu. Ne, KS mi? KS mi? KS mi? Bir de böyle duyuru olduğu için bu da duyuru videosu sayılır. Beyler. Bugün ya hep Wheels mı? Ah. Beyler mesaj geldi. Ha, çok merak ediyorum şu an. Burak'tan geldiyse çok önemli. <laughs> Ulan alayınızı oklarım lan. Bu adam geçen... Hı. Ya kardeş ya. Kardeş böyle, aha böyle olmaz ya.
Da kaç dakika olmuş? Kaçta bitirecektim ben? 47, 57 daha var. Daha zamanımız var. O sırada adam keselim. Ama geçen 35 dakikalık videoyu keşke silmeseydim ya. Onun sonunda 3 tane Katniss attım beyler. Bir tane Katniss satıp videoyu kapacağım dedim. Bir baktım 3 tane Katniss attım. Onu direkt WoW montaj. Ya <laughs> ya birader böyle. Beyler burada makro basarsanız direkt kickleniyorsunuz. Nasıl bastım mı diyorsanız bastım. Çok sinirlendim, bastım. Of. Kardeş kardeş ya ama bir dakika şimdi ya. Bir dakika ya. Ben buraya gitmek istiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Sen beni geçen öldürmüştün değil mi? No hex just crow. Ama birader ya adam bak ikiye alıyor. Bunlar yok, tamam mı? Bak bak. Adamın hareket bu. Bak adamın hareket bu. Gösteriyormuş. Bakın böyle. Adam geliyor. Adam böyle bak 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 bak. Bak böyle bak. Bak böyle geliyor. Geliyor. Ondan sonra oh. Arada bir daha böyle. Arada. Ya ama of of. Öldürmeler 38. Benim diğerinde daha fazla vardı lan. Bak bak bak, beni yakmaya çalıştın değil mi sen? Kro! Kro! Abi yemin ederim makro ya. Var bir ban ya. Abi keşke Spain'e geçseydim ya. Aa. Diğerki bölümden alayı böyle Spain'de olacak. Şimdiden söyleyeyim. Beyler Happy Wheels videosu atmayacağım. OBS'nin size kullanımını göstereceğim. Yani öyle. Ama şimdi değil, diğer videoda. Yani bugün gelecek diğer videoda. İftara kalmasın ya. İftardan sonra zaten böyle oh yatıyorum. Necati'nin yayına bakıyorum. Tırıt tırıt tırıt.
Aa, nice. <laughs> Ya beyler ya. Bir şey dinleyecektim olmadı. Neyse. Aha, alaylarını yaktım. Alaylarını. Alay alay. Ulan lan kim vurduya gittim anasını satayım ya. Ya kim vurdu ya? <laughs> Kim vurdu? Ay. Ya beyler. Artık gerçekten sıkıldım. Bir dakika. Kaç olmuş? 10, 47 dedik. 57 böyle. Neyse kıyak olsun. Hadi 5 dakika sonra kapatacağım. Şimdi bitmesi gerekiyor. Ben buradayım. Aa şey yok. Yo orada da yok. Bak bak görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın bakın görüyorsunuz. Al al senin ben var ya. Senin ben. İftardan sonra gelsen gel. Orucu sakata getirecekler. Yemin ediyorum artık ya. Bıktım şu makroculardan ya. Ya beyler. Ya anan. Ya bak senin ben var ya. Senin ben. Abi ben susuyorum, başka bir şey demiyorum. Suskunluğum asaletimdendir beyler. Neyse. Bakın arkadan adam suya atladı. Oho. <laughs> Sen nereye? Sen nereye? Party hard. Aldım. Aldım. Bir tane daha vurun. Bir tane daha. Ah, eyvallah. Aa, aldım. Ah.
Evet. Geberdi. İşte bu oyun bu kadar basit beyler. Bu oyun bu kadar basit. Daha orada var. Gel. Sen de mi oradaydın? Sen de mi? Bak bak beni yakmaya çalışırsın ama cenazene ben gelirim yine. Seni yakarım. Yakmam. Sen kendi yaktığına işte düşersin. Da, ama bak. Hı. Ama artık yeter, kaç kişi dalıyorsunuz ya birader. Bakayım, bir dakika kaldı beyler. Aldım. Katniss 1. Abi MCSG'de bir de itme işte hiç unutmam. 2 stack oku bitirmiştim. Adamlar Team 1 Zone 85 map'inde. Oh tuttu. Aldım. Aldım. Aldım onu da. Aldım. Evet. Evet. Aldım onu da aldım. Daha var mı daha? Toplu katliam. Is best. Şu an videonun bitmesi gerek. Şurada bir öleyim, kapanış yapayım. Videonun uzamasını isteyenler şu an inşallah ölmez, inşallah ölmez yapıyor. Eyvallah, eyvallah. Bir de o team beyler, bunlar team. Neyse kapatacağım videoyu. Beyler bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hiçbir videoda like, yorum yok. Bu nedir? Bu nedir ya? Like atmayı unutmayın. Ben zaten duyuru videolarını yaptım. Şimdi baştan da yapmama gerek yok. Bak kritik böyle beyler. Kritik böyle, böyle koruma. Bir de normal vuruş. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.